Şok İtalyan basınına yansıyan bilgilere göre, Fenerbahçe 26 yaşındaki Fransız kanat forvetin kulübüyle temasa geçti. Laurienté'nin özellikle hızı, top tekniği ve son vuruşlardaki etkisiyle teknik direktör Jose Mourinho'nun oyun planına uygun bir profil çizdiği belirtiliyor. İSTTATISTIKLERİYLE göz dolduruyor. Geçtiğimiz sezon Serie A'da dikkat çeken bir performans sergileyen Laurienté, 34 resmi karşılaşmada forma giydi. Bu süreçte 19 gol atıp 6'da asist yapan genç oyuncu, toplamda 25 gole doğrudan katkı sağlayarak Avrupa kulüplerinin transfer listesine girmeyi başardı. Transfermarkt verilerine göre güncel piyasa değeri 15 milyon euro olan Laurienté, potansiyeli ve çok yönlü oyun anlayışıyla yalnızca Türkiye'de değil, Avrupa'da da dikkat çeken isimlerden biri haline geldi.